Merhaba, herkese sağlıklı günler diliyorum. Ben Doktor Hüseyin Sanisoğlu. Bugünkü konumuz katarak. Katarak, göze gelen ışığın retinada toplanmasını sağlayan göz içindeki merceğin saydamlığının kaybedilmesi durumuna verilen isimdir. Katarak kimlerde görülür? Genellikle elli beş altmış yaş üzeri kişilerde olmakla birlikte yeni doğan dahil olmak üzere her tür yaş grubunda görülebilmektedir. Kataraktın tedavisi cerrahi yani ameliyattır. Ameliyatta söylediğim gibi katarak bir mercek görevini görmekte. Bunu aldığımızda yerine suni bir mercek koymak durumundayız. Bu kabaca dört alt grupta olabilir. Birincisi tek odaklı mercek, ikincisi tek odaklının gelişmiş formu olan monofokal plus mercekler, üçüncüsü trifokal dediğimiz üç odaklı ve en son